Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar LoL yüz birin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konuğumuz Katarina arkadaşlar. Kendisi bir orta koridor suikastçı karakter. Ha, oynayacaksınız kesinlikle ama kesinlikle orta koridorda oynamanızı önerdiğim bir karakter. Gidip üst koridorda falan da oynanılıyor ama riskli, karşınıza dövüşçüler geldiğinde her zaman o başarıyı elde edemeyebiliyorsunuz. O yüzden bu riski almanızı tavsiye etmiyorum sizlere. Karakter güçlü, bir o kadar da kontrol edilmesi gerçekten zor olan bir karakter. Ama doğru bir şekilde kontrol ettiğinizde size fazlasını da verebilen bir karakter. Bu sizin nasıl bir build'de nasıl bir şekilde oynadığınıza bağlı olacak şekilde de değişiyor. Karakter A D build'de de oynandı. Karakter yetenek gücü build ile de oynandı. Bu noktada çok fazla esneklik gösterdi. Birçok rün dizilimiyle de denenmiş oldu. En alternatiflerini söyleyecek olursam arkadaşlar, yenilmez veya elektrik verle girmenizde fayda var. En fazla verimi dediğim rünlerden alırsınız. Diğer rünlerden o kadar fazla verim alamayabiliyorsunuz. Yenilmezle girerseniz uzun süreli savaşlarda çok rahat bir şekilde etki elde edebiliyorsunuz ki Katarina için uzun süreli savaşlar bile gerçekten kısa ve çok rahat bir şekilde yenilmenizi destekleyebiliyorsunuz. Bu sayede etkinizi arttırabiliyorsunuz. Ya da elektrik verle birlikte girip anlık hasarınızı çok fazla arttırıp erken oyunda skor çıkartabilme şansınızı da büyük ölçüde yükseltebiliyorsunuz dostlarım. Karakterin yetenek setinden bahsedecek olursak gerçekten işlevsel bir yetenek setine sahip. Eğer Katarina herhangi bir şampiyona hasar verdiyse ve bu şampiyon katledildiyse kendi tarafından veya takım arkadaşları tarafından yeteneklerinin bekleme süresi kısalıyor arkadaşlar ve ciddi ölçüde kısalıyor. Bu sayede sürekli yetenek atıp çok hızlı bir şekilde haritada dolaşabilen, rakiplerin üzerinde sekerek gezebilen bir karakter haline gelmiş oluyor. Bir suikastçının yeteneklerinin kısalması demek de tabii ki gerçek manada bir kabus niteliğinde oluyor. Öte yandan arkadaşlar Katarina yerde bir hançer bırakmışsa, ki biraz sonra hangi yeteneklerin yerde hançer bıraktığını göreceksiniz. Katarina bu hançerleri yerden aldığında en yakındaki rakiplere yetenek hasarı ve fiziksel hasar uyguluyor. Bilginiz olsun. O yüzden de çok güzel bir pasife sahip. Burada da görebiliyorsunuz zaten. Öte yandan Q yeteneğinden bahsedecek olursak gördüğünüz gibi hançerlerimiz var. Bu hançeri arkadaşlar herhangi bir rakibin üzerine şu şekilde fırlatabiliyorsunuz. Fırlattığınızda bakın hançer yere düşüyor ve siz gidip bu hançeri aldığınızda Katarina etrafında dönerek etrafındaki rakiplere fiziksel ve büyü hasarı veriyor. Biraz önce pasifinde söylediğim olay da bu. Q'yu attınız, tık tık tık, bakın üç rakibe de sekti, ardından hançer geriye düşmüş oldu. Attık, tık tık, ikisine sekti, yere düşmüş oldu. Bu şekilde hançeriniz yere düşüyor ve hançer fırlattığınız rakipler de sizden arkadaşlar yetenek hasarı yemiş oluyorlar. Bilginiz olsun. Hançerin kesinlikle yere düşmeme gibi bir durumu yok. Rakipleri attıktan sonra, sektikten sonra otomatik olarak hançeriniz belli bir yere düşüyor. Bilginiz olsun. W'dan bahsedecek olursak W arkadaşlar bastığınız anda size anlık olarak bir hareket hızı veriyor. Öte yandan siz W'yi bastığınız yerde de bir tane hançerini karakteriniz yere bırakıyor ve siz bu hançeri tekrardan gidip alıp pasifinizi tetikleyebiliyorsunuz. Mesela geldik bu rakiplerin arasına bıraktık, uzaklaştık.
Tekrar geldik. Bunlara hasar verebiliyoruz. Tabi oyun içerisinde bunları daha hızlı bir şekilde kontrol edeceğiz. Daha hızlı bir şekilde yöneteceğiz. O yüzden burada hani en basit şekliyle sizlere göstermeye çalışıyorum ki en azından yetenek setinin ne olduğunu anlayabilin diye. Öte yandan E yeteneğinden bahsedecek olursak arkadaşlar. Şu alan içerisinde herhangi bir yere atılmamızı sağlayan bir yetenek arkadaşlar. Tık bastık, bakın takım arkadaşımızın yanına atladık. Rakip birimin üzerine atlayabildik. Rakip şampiyonun üzerine atlayabildik. Bu sayede de arkadaşlar rakibin üzerinize istediğin etkiyi tetikleyebiliyorsunuz. Bakın saldırıya devamımızı da tetiklemiş oldu burada. Çünkü isabet etkilerini uyguluyor bizim hançerlerimiz. O da aklınızda bulunsun. Atıldığınızda arkadaşlar eğer bir şampiyona atıldıysanız veya bir birime atıldıysanız en yakındaki rakibe vurmak üzere karakter harekete geçiyor. Attığınız bir şampiyonsa da ilk etapta karakter atılır atılmaz ona bakın vurmuş oluyor. Böyle de bir etkiye sahip, bilginiz olsun E yeteneğiniz. Şöyle bir güzelliği daha var. Q'ya attınız. Bakın yere bir hançer düştü. Tık. E yeteneğinizi o yere düşmüş hançerin üzerine de atılabiliyorsunuz. Bu sayede etkinizi çok hızlı bir şekilde tetikleyebiliyorsunuz. Ve yere düşen bu hançeri aldığınızda bakın bekleme süresinin belli bir süresini size iade etmiş oluyor. Tık aldık, bakın hızlı bir şekilde bekleme süresinin belli bir miktarını, hatta şuradan kapatayım daha net bir şekilde görün. Q'yu attım arkadaşlar. Tık. Bakın bekleme süresinin belli miktarını iade etti. Normalde on dört saniyelik bir bekleme süresine sahip yeteneğimiz. Ultiden bahsedecek olursak arkadaşlar, ultimiz bu alan içerisindeki, şu alan içerisinde bulunan tüm rakiplere fiziksel ve yetenek hasarı uyguluyor. Herhangi bir şekilde ultinizi atarken hareket etmemeniz lazım. Kitle kontrolü yerseniz ultiniz bozuluyor. Onu da aklınızda bulundurun. R tuşuna bastığınız anda arkadaşlar karakter dönmeye ve etrafındaki rakiplerin tamamına hançer atmaya başlıyor. Bu hançerler sayesinde rakiplerinize büyük miktarda hasar uyguluyorsunuz ve ağır yara açıyorsunuz. Yani iyileştirme etkilerini rakibin azaltmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden kullanırken doğru bir şekilde kullanmanız lazım. Etrafınızda bir rakip şampiyon yoksa ultiniz bakın kapalı duruma geliyor. Ama rakip şampiyon yanına gelir gelmez de ultiniz aktif hale gelmiş oluyor. Kullanırken dikkatli kullanmanız lazım. Rakip yeteneklerini doşladıktan sonra, o kitle kontrollerini doşladıktan sonra ultinizi atmanızda fayda var. Çünkü ultinizin hasarı ciddi manada fazla arkadaşlar. Bilginiz olsun. Genel olarak basit bir şekilde anlatmamız gerekirse yetenek setimiz bu şekildeydi. Öte yandan zorluk bakımından karakter üç üzerinden üç zorluğa sahip bir karakter arkadaşlar. Gerçekten zor ve gerçekten beceri gerektiren, hızlı refleks gerektiren bir karakter. Oynayabilenleri o yüzden çok fazla takdir ediyorum. Öte yandan metadaki durumuna bakacak olursak şu an çok kötü durumda değil. Gayet iş görüyor. üç üzerinden üç diyebileceğim bir karakter ama hatta üç üzerinden üç demeyeyim, üç üzerinden iki buçuk diyebileceğim bir karakter. Çünkü hata yaptığınızda kaybediyorsunuz. Doğru yaparsanız çok fazla güçleniyorsunuz. Ona göre oynamanız gereken bir oyun yapmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Öte yandan kimlere karşı kazanıyor, kimlere karşı kaybediyor? Veigar, Aurelion Sol, Xerath, Viktor, Annie, Orianna ve Malzahar gibi piklere karşı karakterimizin kazanma oranı ciddi manada fazlaymış arkadaşlar. Bu şampiyonlara karşı kazanma oranımız çok yüksekmiş. Fakat Lucian, Zed, Irelia, Jayce, Heim, Fizz ve Viego gibilere karşı karakterimizin bir o kadar da kaybetme oranı varmış. Bu karakterlere karşı tercih etmemenizi şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Benim genel olarak karakterle ilgili söyleyeceklerim bu şekildeydi. Şimdi sizlere ufaktan gameplay kısmına doğru aktarıyorum. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Evet dostlarım, gameplay kısmıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun içerisinde sizlere Katarina'yı detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi karşımızda Yone matchup'ı var. Ben şöyle Doran kılıcı başlangıcı yapayım. Koridorda uzun süre kalmak istiyoruz. Koridorda rahatça minyon biçebilmek istiyoruz. Bu noktada Doran kılıcı bize istediğimizi sağlıyor. Açıkçası karşınızda Zed'dir, Talon'dur bunlar varsa Doran kalkanı başlangıcı da yapabilirsiniz. Çok buff'lı ve güçlü bir eşya zaten. Yine koridorda can barınızı doldurarak daha uzun süre kalmanızı sağlayacaktır. Aklınızda bulunsun. Yenilmezle birlikte girdim. Bu oyun bazında çok uzun süreli savaşlar olacaktır diye düşünüyorum. Kayn güçlenemediği sürece bence bu oyun çok da büyük problem değil. Dikkat etmem gereken bir husus var. O da Alistar hususu. Adam Kara Hasat'la birlikte <laughs> destek rolünde Alistar oynayacak. Aynı bizim turnuvaya döndü. Bizim turnuvada da böyle bir muhabbet olmuştu. Önceden hatırlayanlar hatırlar. Bu arada sizler bu videoyu izlediğinizde ben askerde olacağım. Tabii artık askerliğin kaçıncı günü olur bilmiyorum. Ama askerde olacağım ve bu videoyu askere gitmeden önce çektim. Yani en fazla bir yama veya taş çatlasın iki yama geriden geliyor şu an bu video. Onu da hatırlatmış olayım sizlere. Takım kompumuz güzel. Çok fazla tutuşturumuz var. Ağır yara etkisi açabilecek olmamız bayağı işimize yarayacak. Özellikle Yone gibi bir şampiyon varken onu bir şekilde durdurabilmemiz gerekiyor. Haydi bakalım. Bismillah deyip başlayalım. Şöyle ufak ufak Q'larımızla bu adamı rahatsız etmeye çalışacağız ama can barını zaten çok hızlı doldurabiliyor. E yeteneği zaten adamın çok büyük problem. Biliyorsunuz ki beni en çok tilt eden şey adamın E yeteneği. Tilt edici derece güçlü bir E yeteneği var. Hayır, ona kulenin vurmasını istemiyorum.
Oyunun kurallarını bozma.
Güzel, minyon dalgasının hepsini alabildim. Burada minyonda geri düşmemem lazım. Asıl olay zaten minyonda geri düşmemek. Shaco buraya baskın atmak istiyor. Okey. Fight'ın benim için worth olan hiçbir yeri olmadı ki.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil.
Güzel. Shaco'nun da tutuşturu burada bana destekleyici unsur oldu. Eğer o tutuşturda gelmese burada skoru çıkartamazdık muhtemelen. Tamamdır. Bütün minyon dalgasını ittik. Hemen Q yeteneğimize bir tane verelim. Ardından base'imize gidelim. Yone'nin en azından geri düşmesi güzeldir. Burada minyon kaybetmesi bizim çok işimize yarayacak. yedi yüz yirmi gold'um var. Burada arkadaşlar Zhonya'nın sol tarafıyla başlamak zorundayız. Bu arkadaşa karşı biliyorsunuz çok güçlü. Karşısında durması oldukça da zor oluyor bu şampiyona karşı belli bir yerden sonra. Zed'dir, Talon'dur, Yone'dir, Yasuo'dur. Bu şampiyonlara karşı Zhonya'nın sol tarafını alın. Karşıdaki ormancı da zaten A D B pick. O yüzden bu çok işimize yarayacak. Bunu cebimize koyalım. Ardından Nashor'a gideceğiz zaten bu oyun bazında. Nashor'a ihtiyacımız var. Core eşyamız o. Daha sonrasında da ana temel eşyamız da Vadi Yaran olacak. O da can çalma için.
Güzel. Beni rahatlatıyor ya Shaco'nun bu baskınları. Bu saatten sonra Yone de ileri agresif bir şekilde çıkamamış olacak. Bu da bizim işimize gelir. Aa, ne yaptı o adam? Minyon dalgam vardı, itemedim. Botta da güzel bir senaryo var aslında ama şuradan minyon almam lazım. Farmımız az çünkü.
Katliam başladı.
Ah! Jax, Jax. Kesemediler onu da. Aa, öldü, güzel. Jax'ın da tutuşturu vardı. Ben onu hesaba katmayı unuttum. Güzel. İyi ki de varmış bu arada. Şu parçayı bir alalım üzerimize. Ardından üzerimize çizmemizi alalım. Bu şekilde devam edelim lane'imize. Bir altın kaptırdık burada. Kane'e gitti maalesef. Bir de burada stack de kazanmış oldu. Allah'tan menzilli şampiyonlar değiliz. O yüzden Darkin formuna ilk başta dönüşmesi gerekecek. Bot lane'de ancak gölge formu için bir şeyler çıkartabileceği bir karakter vardı. O yüzden rahatız. Yani en azından dakika ondan önce bir gölge suikastçı derdimiz yok.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil.
Güzel. Hemen koridoruma geri gidiyorum. Şuraya da bir totemimizi bırakalım. Reis sen ne yaptın ya? İki tane dokundun bize. İki tane parçayı almış tabii üzerine. Çok fazla deme işlemek bu. Şimdi çok fazla asist var üzerimizde. Skorların kendisini alamadık. Skorların kendisi bizim üzerimizde kalabilseydi çok daha tatlı olacaktı. Daha rahat güçlenecektik burada belki de. Şuradan şu nişancı yayını da alayım. Üzerime pink ward alayım. Bu şekilde bir devam edeyim.
Belaya hazır mısın?
Çok kaynak aldık ama skorun kendisini alamadık. Güzel. Bir an dedim öldüremeyeceğim mi acaba? Temiz. Yone'yi geri düşürdük. En azından burada bir ve birde de skorumuzu çıkartmayı başardık. Şimdi benim için resetlenme vakti. Alamet pitinde olabilirler. İhtimal veriyorum. Jax'ımızın eşyası bitmiş. Biz de daha eşya tamamlayacağız bu arada.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Pabucumuzu tamamlayalım. Şunu alalım. Mobil olalım. Madem o kadar rotasyon yapıyoruz. Madem hareketli bir oyun var. Minyon kesme odaklı oynanamıyor. O yüzden mobil olmamızda fayda var.
Seçimimi yap.
Üzdü. İyi bari. Shaco da bu pozisyonda kendisini kurtardı. Karlıyız şu an. Baya baya karlıyız. O kulesine vuralım. Yone niye ulti atmadı bilmiyorum. Ultisi vardı. O pozisyonda bize ulti atabilecek konumdaydı da. Yavaşlamıştım. Beni çıkardıktan sonra Shaco'nun üzerine de gidebilirlerdi bu sayede. Al sana bir de buradan iki tane de asist çıkartmış oldum ben Shaco.
İlginç. Hı hı. Belaya hazır mısın?
Ah. Güzel. O da benim tutuşturuma düştü. Okey. Nashor'u tamamladık arkadaşlar. Kor eşyalardan biri bitti. Peşinde Vadi Yaran var artık. Vadi Yaran'la build'imize devam edeceğiz. Şöyle ultimi de geliştireyim. İkinci seviye. Daha da fazla vuracağız artık ultimizle. Kayn burada.
Eşim yok. Seçimimi yaptım.
Güzel. Hemen şu kuleye vuralım. Burada temizinden bir kule var. Güzel. Benim için tekrardan base atma vaktim. Yo, burada skor var. Kesemedik be. Ama en azından Jax kesmiş. Bottan da ikinci kule gelmiş. Takım tertemiz güçlü ya. Bir de şu Vadi Yaran'ı bitirdim mi var ya, tadından yenmeyecek. Dediğim gibi ben bu seri içerisinde karakterleri en güçlü buildleriyle birlikte oynuyorum. O yüzden de şu anki en güçlü build ve rün dizilimi buydu. Ben de bunu tercih ettim. Sizler bununla oynamak zorunda değilsiniz. Elektrik verli build ile de biliyorsunuz çok güçlü ve etkili olabiliyor. Füze kemerli build ile falan. Aklınızda bulunsun. Güzel. Karşılıklı gülüşmeler.
Nerede?
Hmm, kaçabileceğim mi? Yetmedi be. Tutuşturma atsam adamı kesiyormuşum ha. Jax'ın kitle kontrolüne güzel sakladı yeteneğini adam. <laughs> O kitle kontrolü gelmeyince de tabii. Bize skor alma. Tristana ne yapıyorsun? Deli çocuk.
Belaya hazır mısın?
<laughs> Kule. Oh, son anda. <laughs> Ben orada hala nasıl yaşadığımı anlamadım arkadaşlar. Gerçekten nasıl yaşadığımı ben de bilmiyorum. Ölüyüm normalde o pozisyonda. Ama şu eşya sanırım çok güzel can çaldırdı bize. O yüzden ayakta kaldık diye düşünüyorum. Bununla birlikte de oyun biter mi? Alamet bir kafa daha atamadı. Vadi yarınımız bitti. Üzerine Zhonya ile devam ediyorum arkadaşlar. Son bitiriş eşyamız da zaten Zhonya olacaktır. Belki de o bitmeden oyun biter. Bizim çar oraya koşana kadar yirmi dakikada doksan sekiz milyon yapabildik. Çünkü çok fazla aksiyon vardı haritada. Normalde lane'de kalıp daha fazla minyon kesip ardından fight'lara da çıkabilirdik. Bir de Yone'nin hitbox'ına girmek de riskli olabiliyor. Ama temizden oyunu kazanmayı başardık arkadaşlar. Orta koridorda Katarina da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
I'm out of my head, of my heart and my mind. 'Cause you can run, but you can't hide. I'm gonna make you mine. Out of my head.